Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tileman io oynayacağız. Şimdi başlayalım. Evet, başlıyor. Cumbur dım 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 bıdım dım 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 dım. Hop, görüşürüz. Wow, çok iyi değil mi arkadaşlar? Öldürdüm. 8.yiz. Bu harika, güzel. Bu yukarıda harita kısmında yuvarlak kısım benim başım. Yani benim kafam. Aa, hiçbir şey yokken ben şöyle yapayım. Hop, uy, az kalsın çarpıyorduk. Harikaydım. Yay, 4000'iz. Güzel. Harika bu. Oh. Son anda. Ah, devildim o kısımda. Hadi inşallah beni görmez. Hop, görüşürüz. Goodbye. <laughs> Birinciyiz arkadaşlar. İnanmıyorum, daha ilk oyunda birinci olduk. Acaba tamamını kaplayabilecek miyiz haritanın? Benim merakım bu. Tamamını kaplayabilecek miyiz? Şu an şu sarı benim yanımda bir birinci var diye hayret ediyordur bence. Ben de onu kıtır kıtır yiyorum. Ama bu ikinci gibi. Üzgünüm birinciliğini senden aldığım için. Ne? Bu arada bu videoyu bence sonuna kadar izleyin. Çünkü o zaman nereye kadar yapabileceğimi görmüş olabilirsiniz. Av, takıldı. Şöyle kendimi... Ay! Hop. Hop. Hayır, bu da beni yiyor. Oo. Arkadaşlar çok güzel gidiyorduk değil mi? Harikaydık. Tekrar deneyeceğiz. Aa, bayağı bir boşluk bırak. Şu an <laughs> çok komik. Şu an 800 puanla 5.yim ve sadece 8 kişi var. Nasıl be? Çok az kişi oyuna gelmiş. İkinciyiz. Hem de 1000 puanla. Bu inanılmaz. Hay, sen beni öldüren birinci mi olmuş? Ben sana gününü göstereceğim.
Oh, çıktı. Hop. Birinciyiz. Kolay oldu birinciliğimiz. Hop. Bu oyunda bayağı birinci olacağız gibime geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Evet. Şu an sen hain seni. Benim şeylerimi yemiş. Kalelerimi. Ben bu kaleleri zorla yaptım. Zorla. Ama ben de seninkileri yiyelim. Dur. Acaba ikinci midir bu? Uy. Az kalsın yakalanıyorduk arkadaşlar. Bu kırmızı tehlikeli. Bu morlu da. Aha. Ay. Hayır ben. La. Ne yapıyorsun? Az kalsın öldürüyordu. Çok kendini çarptı, öldü saf dedik. Dur bir dakika, o benim parçammış. Ben de bir an yanımda biri doğdu sandım. Aha, sen kimin yerini alırsın ha? Hopcum. Bu ne yapıyor lan? Sen ne yapasın ha? Sen ne yapasın ha? Sinsi planlar yapıyor. Kalp mi? Niye kalp yaptı bu? Dur, ben de ölüm işareti. Sen kimsin lan? Ha, sen kimsin? Sen kimsin de beni alıyorsun ha? Oo. Hop, görüşürüz. Tahi. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Aa, bu şu lacivert. Yani bu bordo. Hı. İkinciymiş bu bordo. Dostum hadi ama sen birincisin, ben de ikinci. Bunda tartışmaya gerek yok. Ben şöyle alayım seni. Joink.
Hayır. Hayır. Çok iyiydi gidiyorduk değil mi arkadaşlar? Olsun, hadi tekrar. Tekrar oynayacağız. Oh. Tamam, bu sefer bu benim hatamdı. Daha demin beni öldüren yeşilli. Ya ben çarptım kendime ya da o yeşilli. Ha, neyse. Hayır. Lan kim beni gördü be? Evet, başladık. Şöyle. Oo, ora bitmiş, ora gitmiş, ora bitmiş, ora gitmiş. Ben şöyle çaktırmadan aldım şuradan gizlice, gizlice, gizlice. Onuncuyum ama birazdan birinci görecekler burada. Jump. Ho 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 ho. 10.000 puandayız. Tilewoman mı? Hayır. Oraya çarptım yine. Hay delireceğim. Çok güzel gidiyorduk arkadaşlar. Ben şöyle. Yeter vallahi yeter. Bir birinci oluyorum, geri ölüyorum. Hop, görüşürüz. Arkadaşlar bu arada kafa kafaya çarpışınca da ikimiz ölüyoruz. Hayır, ben burada başlamak istemiyorum bu mavi yanında. Çok sinir bozucu. Ah be, kendime çarptım. Orayı tam hizalayamadım. Şöyle, ah be. Yeter. Görüşürüz. Daha başlar başlamaz birini öldürdüm. Oraya zaten gidemezdim. O yüzden evet, hala benim suçum. Hop. Beyazımsı morumsu bir renk, yani lila rengi. Şöyle gidersem kazanma ihtimalim. Oo.
Tüh be, buranın değilmiş o. Dur. Çok kolaydı. Bu yeşilli şu an onu sömürüyor. O da onu sömürüyor. Onlar birbirlerini sömürsünler. Ben de şu yeşilden küçük bir parça. Maviden de küçük bir parça. Ya ama John Prime'la biz bayağı bir takıntılı olduk. La bu ne? Aha gitti. Gitti de gitti gitti. Dur. Aa. Hayır. Olsun. 4 tane kill almışım. Yeni bir rekor. Tabii sadece öldürmede. Ah, kendime çarptım yine. Tam orayı hizalayamıyorum. Son bir kez daha oynayacağım. Öldüğüm zaman da artık kapanış yapmam gerekecek. Hop. Blip. <laughs> Düt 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 düt. Şu an bir kill yaptık. Bu iyi. Küçücük bir alan bayağı puana sahip ediyor be. <gasps> Hayır. İşte ben bunlarla bu yüzden başlamak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar olsun. Eğer buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Please.